Bu arada facecam açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Facecam açayım mı? Gerçekten facecam'i çok istiyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. Hani bilmiyorum facecam açsam mı açmasam mı? Ben gerçekten planlıyorum facecam açmayı. Yani facecam'li videolara geçmek istiyorum artık arkadaşlar. Ama dediğim gibi birazcık daha bekliyorum. Yani siz ister misiniz bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada videoya şöyle hızlı bir şekilde like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle generator'a giriyorum. Hızlı bir şekilde de yan odaya rushlayacağız arkadaşlar. Thumbnail'da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu tuşları kullanabiliyorum bir tek. Yani şuradaki tüm tuşları kullanıyorum. Diğer şekilde diğer tuşları kullanmak yasak arkadaşlar. Oo, pembe kankam. Demek bana rushlıyorsun ha. Sen beni daha tanımamışsın dostum. Hızlı bir şekilde sana yol yapıyorum. Yukarıdan hop, bay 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 bay. Oğlum öl la. Aa!
Yazık kafana.
Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Gel, tepede bekliyorsun. Neredesin? Allah Allah. Allah Allah. Kankam o zaman sana bir dans edelim mi şöyle? Hengerek yılanı dansı yapalım mı? Hengerek yılanı gülüyor bak bak. <laughs> Gülüyor. Gel lan gel, aşağı gel. Madem kucak dolusu bana HVIP ne oluyor burada bu arada? Oğlum HVIP de iyi bir şeye benziyor galiba da neyse. Bu herif bizi öldürmez ya.
Yeah, boy.
Oh, öldürürmüş. Ulan var ya sen hainsin lan. O kadar bana kucak mucak yolluyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ulan var ya aklımı çeldin. Aklımı çeldin oğlum. Sana çok sinir oldum. Neyse arkadaşlar, bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar bize bir like atarsa gerçekten beni çok ama çok mutlu etmiş olur ve desteklemiş olur arkadaşlar. 10.000 abone olduk ama hala az like geliyor ya. Beni çok üzüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gel buraya gel. Öldün kanka. Ben de seni kırdım. El elden üstündür aslan parçası. Hayır. Aa, kestik. What the fuck? Oha. Oha. <laughs> Nasıl kestik lan biz onu? Nasıl kestik onu biz? Bu arada arkadaşlar aranızdan bir kişiyi her ay videomu almayı düşünüyorum arkadaşlar ve size destek vermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden Discord'uma gelin arkadaşlar. Discord'da yeni bir kanal açacağım. Chat kanalı açacağım arkadaşlar. Oraya kanallarınızı atacaksınız. Siz de videoma dahil olmak istiyorsanız dediğim gibi Discord adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. YouTube yapıyorsanız da gerçekten sizin için çok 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 iyi olur arkadaşlar. Şimdi sarı duruyor mu? Kankam seni umarım yeşil, umarım yeşil atlamazsın kanka. Sarıyı vurduk. Tamam. Kankam seni şöyle keselim. Tamam, bunu eledik arkadaşlar. Şimdi sırada yeşil kaldı. Yeşil de vurduk mu? Tamam, yeşili de eledik. Yeşili de eledik. Oo, çok iyiyiz lan. Bu arada çok fazla Bedwars videosu izlemişsiniz. Gerçekten çok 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 fazla Bedwars videosu izlemişsiniz. Neden bu kadar çok seviyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama neyse. Yani ben olsam ben de sordum arkadaşlar Skywars hani. Yıllardır Skywars videosu izlemekten bıkmışsınızdır yani siz de. Morla mavi kaldı. Bakalım adaları yakın mı bana? Yakın mı? Oo, mavi burada. Maviye ulaşmak için de ortaya falan gitmemiz lazım. Bayağı uzun yolumuz var arkadaşlar. O yüzden siz bir like atın. Ben de editörümle birlikte şuraları kırpalım falan, bir şeyler yapalım. Bu arada facecam açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Facecam açayım mı? Gerçekten facecam'i çok istiyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. Hani bilmiyorum facecam açsam mı açmasam mı? Ben gerçekten planlıyorum facecam açmayı. Yani facecam'li videolara geçmek istiyorum artık arkadaşlar. Ama dediğim gibi birazcık daha bekliyorum. Yani siz ister misiniz bilmiyorum yani. O yüzden buraya kadar izleyenler arkadaşlar bir yorumlara facecam yazsınlar. Facecam yazan herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar ve yanıt vereceğim. O yüzden yorumlara facecam yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi mavi kankamız oradaymış. Mor nerede? Morun evi nerede? Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Böyle atalım ateş topumuzu.
Ne ölmesi kardeşim?
Bayılmışım.
Aa bir dakika, mavi adasından ayrılmış. Mavi adasından ayrıldıysa biz de mavinin adasına gidelim. Oğlum mavinin adasına gelmek üzereyiz ama ben bir tane elmas kılıç ve elmas set almak istiyorum arkadaşlar. Ayrıyetten de bir tane Ender Pearl almak istiyorum. Ender Pearl gerçekten çok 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 işimize yarayacaktır arkadaşlar. Siz de alın yani. Her ihtimale karşı bir Ender Pearl'ünüz yanınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle emanetiniz her zaman olsun yanınızda. Tamamdır. Şimdi mavi adasında mı? Kendi adasında mı? Evet. Mavi kendi adasında. Şu an bizi görmedi. <laughs> Gerisi görmedi lan bizi. Kamil yine bizi görmedi. Tamam. Kırdık. Kırdık. Ah. Ah, hayır. Ya hayır. Hayır. Nasıl? Oğlum Ender Pearl attım. Her ihtimale karşı bir Ender Pearl'ünüz yanınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle emanetiniz her zaman olsun yanınızda. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine sarı mıyız lan biz? Oğlum bu renkte bir lanet var ama <laughs> ben anlamadım arkadaşlar. Gerçekten şu bok renkte bir alet, halet, alet, nalet, evet. Tamamdır, hızlı bir şekilde yan odaya gidelim arkadaşlar. Bu arada siz de videoya like atmayı unutmayın. Az önceki el gördüğünüz gibi salak bir şekilde öldük arkadaşlar.
Yazık kafana.
Gerçekten ben Bedwars noob'uyum ya. Ben gerçekten Bedwars salağıyım hatta. Ben hak ediyorum arkadaşlar gerçekten. Böyle bir saçmalık olamaz. Ya yeter ya. Speed Bridge.
Bruh.
Oğlum Bedwars klavyesi yapmışız kendimize. Bakın. <laughs> Bedwars klavyesi yapmışız ama ikimiz de gerizekalı gibi durmadan aşağı. <laughs> Lan nasıl? Yalnız yemin ederim bilerek yapmıyorum ya. <laughs> Krize gireceğim, hayır. Hayır. Gelme. Gelme. Atla bir daha, hadi bir anda üstüme atlasana. Oradan yiyeceğim fall damage'le birlikte eşit duruma düşüyoruz. Sende taş kılıç var çünkü. Birazcık matematik yapıyorum, evet. Beynimin sol kısmını kullanıyorum. Aa, seni şerefsiz seni. Adi. Aynı anda öldük. Aynı anda öldük. Çıldırdım. Çıldırdım. Yemin ederim çıldırdım. Fıttırdım. Neşter çıkartacağım şimdi ya. Neşter çıkar. Elim kolum titriyor ya. Oğlum ben bu salak oyunu niye oynayamıyorum? Ben kendime hemen bir Bedwars hocası tutmam lazım. Metis gibi kendime bir Bedwars hocası tutmam lazım. Yoksa böyle olmaz. Tamam. O zaman başlıyoruz abi. Oğlum ne oldu? Allah senin tependen baksın. Hangi ara geldin? Lan. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bir an gerçekten öleceğimi falan sandım bu arkadaşa. Bu arkadaşa ölseydim direkt oyunu silerdim bu arada. Yemin ederim. Oyunu silerdim arkadaşlar. Kaçtır var ya. Bir şeyler yapamıyoruz. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şimdi küfür edeceksiniz bana. Abi böyle oyun oynamak mı olur? Böyle saçma sapan. Bu nasıl bir
Bu ne o? Bu nasıl bir oyun ya?
diyeceksiniz sonra. Yine geldi Kamil. Beynini yedi Kamil. Şapalı abi koyacağım, alnını dağıtacağım şimdi. Tamam, çok güzel. Bu TNT falan koyacak kafamıza büyük. Kendimi Valorant'ta gibi hissettim. Yemin ederim Valorant oynuyorum. Spike sende mi dostum ha? Spike sende mi ha? Lanet sürtük. Bu arada kusura bakma, sana birazcık sürtük <laughs> falan dedik de ne alaka abi. <laughs> Oğlum sen akıllanmayacaksın galiba. Akıllanmayacaksın, hayır. Ya yine kırıldık mı ya? Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Aha. Ben seni kırmaz mıyım ya? Sen var ya, seni kırmadan ölmeyeceğim oğlum. Seni kıracağım, ondan sonra hup çekeceğim. Seni kırıp hup çekeceğim ve videoyu bitireceğim. Buradan da sana selamlar dostum. Seni kıracağım, hup çekeceğim sonra. Gel buraya. Seni
Seni kırıp çekeceğim ve videoyu bitireceğim. Buradan da sana selamlar dostum.
Neyse o zaman Speed Bridge'imizi yapamıyoruz ya. Hayır ya. Evet, Speed Bridge yapamıyoruz arkadaşlar. Ben neden hala Speed Bridge deniyorum bilmiyorum ama artık abi öğrenmemiz lazım. Artık büyüdük, kocaman adam olduk ya. Bu arada arkadaşlar şu videoya buraya kadar hala like atmayan arkadaşların olduğunu biliyorum. Şu videoya güzel güzel like gelsin arkadaşlar. Neden izliyorsunuz da like atmıyorsunuz bilmiyorum. Bana karşı bir gareziniz mi var, neyiniz var bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse yana da hızlı bir şekilde geldik. Hatta tamam. Ağaca çarptı. Kafamız ağaca çarpıyor ama yapacak hiçbir şey yok abim. Tamam. Bu arkadaşı nasıl keseriz?
می‌دونستی ننه ننه.
Kankam görüşürüz. Bay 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 bay. Hop, yatağını kırdık senin. Yatağını kırdık, tamam. Tekrardan doğacaksın ama yapacak hiçbir şey yok. Aa, tekrardan doğmayacak, bir saniye. Aa evet, tekrardan doğmuyordu. Doğmuyordu. Oğlum ne oluyor lan? Abone geliyor. Oha, abone sesimiz. Oha, aboneler çalıyor. Ne oluyor? Neyse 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 neyse, bir saniye. Bir saniye, taktik yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Aa, bir dakika, taktik yapmamıza ne gerek vardı? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Anam. Anam az kalsın düşüyorduk ya. Tamam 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 tamam. Çok güzel, çok güzel.
Ne oluyor lan? He?
Allah senin var ya tependen baksın. Yemin ederim ödüm patladı bak. Allah belamı versin, ödüm patladı. Amaç ne? Amacın ne? Aa, beni tanıyorsun. Bu arada Ummen ismini artık ben kullanmıyorum arkadaşlar. Umut Saraçoğlu ismine geçtim. Yani onu da ben söyleyeyim arkadaşlar. Umut Saraçoğlu ismini kullanıyorum artık. Neyse bu arkadaşa o zaman teşekkür ediyoruz buradan. Ve bu arkadaşı öldürüyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Kendine buradan dikkat et dostum. Selam söylüyorum sana. Tamamdır. Şimdi bu arkadaş öldüğüne göre oyunu kazanmadık mı? Ha, yatağı kırılmamış. Okey. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunları kullanamadığımız için şöyle yapacağım. Yani 1, 2, 3, 4 bunları kullanabiliyorum işte. Neyse dördüncü tuş. Tamam. Bastık. Eğer hani bastıysam falan yorumlara yazın arkadaşlar. 6'ya 7'ye falan bastıysam yazın yani dediğim gibi. Evet, kırmızı orası. Şöyle hop Ender Pearl'ümüzü sallayalım, kıralım arkadaşı. Buradan da sana teşekkür ederim dostum. Nuh kankam teşekkürler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle hemen yan odaya rushlamak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Konularımdan da bahsettim arkadaşlar. Bu şekilde bakalım neler neler yapacağız şimdi. Hızlı bir şekilde sana yol yapalım. O yapabiliyorum lan. Vallahi oluyor. Ah!
Yazık kafana.
Oğlum herif bize geliyor. Doğ artık. Tamam. Tamam dostum. La oğlum. Ya hayır ya. Şu pisliği yapacaksın değil mi? Şu pisliği her zaman yaparsınız. Yemin ederim şu Bedwars oynayan oyuncuların hepsi şu boku yaparlar ya. Vallahi nefret ediyorum. Neyse kılıcımızı biz taş kılıç yapalım da kendimizi hafife aldırmayalım. Ya ne yapıyorsun? Amaç ne? Allah aşkına amacın ne? Hop. Şöyle.
Bay bay. Bay bay. Hop. Hop hop. Bay bay. Görüşürüz kankam. Görüşürüz. Tamamdır. Tamamdır. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel buraya babacım. Hatta sana şöyle 3 2 1. Tamam. Hayır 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 hayır. O da aşağı düştü. Kaybettik ya.
<laughs>